Rölemizi modelledik. Şimdi bunun teknik çizimini oluşturalım. Teknik çizimini oluşturmak için Design kısmına gelip Drawing kısmına geliyoruz. From Design dediğimizde yeni bir çalışma sayfasıyla bunu oluşturacak. A üç yerine bakalım burada hangi boyutlarımız var. A iki var. A ikiyi seçeceğim bu sefer. Biraz daha büyük bir sayfa yapıp ölçülerin üzerinde yazıları büyük kalıyor. Bunu daha küçük olması için bu şekilde bunu seçtim. OK dedim. OK dediğimde yeni bir sekmede bu çizimi oluşturacak. Şu anda rölemizin e, görüntüsü bu şekilde geldi. Burada ön yüzeyinden bakın hangi yüzeyini gelmesini istiyorsanız o yüzeyini buraya getirebiliyorsunuz. Ben üstten görünümünü, yandan görünümünü ve alttan görünümünü burada görünmesini istiyorum. Bu şekilde buraya yerleştirdim. OK dedim. Bunu bu şekilde yerleştirdik. Yerleştirdikten sonra diğer görünümleri için buraya tıkladım. Üzerine tıklıyorum. Bir de alta tıklıyorum. İki yüzey de aynı. Diğer yüzeyine aslında gerek yok. Buraya tıkladım. Bir de alttan görünümünü oluşturmak istiyorum. Fakat alttan görünüm için herhangi bir bana seçenek sunmuyor. Bu durumda ne yapacağız? Alttan görünümü oluşturabilmek için E S C tuşuna basıyorum. Yeni bir base view oluşturuyorum. Bu sefer buradan bottom'ı seçiyorum. Bottom'ı seçtikten sonra buraya hizalayacağım. Üst köşede bir noktayı yakaladı. Önemli değil. OK dedim. OK dedikten sonra bunu aşağıya aynı hizaya taşıyorum. Şuradaki görünümler aynı şekilde hareket edebiliyor. Bunu da yanına hizaladım. Hizalamalarımı gerçekleştirdim. Şimdi ölçüleri oluşturma vakti. Ölçüler için Dimension kısmına gidiyorum. Tıkladım. Bu kenarla bu kenarı seçiyorum. on dokuz nokta bir. Yine bu kenarla bu kenarı seçtim. on beş nokta beş şeklinde. Başka ne var? Bunun yüksekliği var. Yüksekliği de on beş nokta iki. Ayak kalınlıklarımız var. Buraya tıklıyorum. bir nokta bir. Buradaki aslında bir çap. Çap olarak göstermemiz gerekiyor. Şuraya geldim. Buraya tıkladım. sıfır nokta altı diyor. Bunu çap ol-, olduğunu göstermek için şimdi Dimension'dan çıkabilmek için E S C tuşuna bir kez basıyorum. Altın üzerine tıkladım ve buna bir tane çap işareti eklensin istiyorum. Çap işaretini tabii ki önüne eklemek istiyoruz. O zaman bir kez tıkladım. Klavyeden ok tuşlarıyla imlecimizi gezdirebiliyoruz. Önüne aldım ve çap işareti tekrar ekliyorum. Nokta altı çap değerimiz. E S C tuşuna bastım. Üzerine çift tıkladım. İmleci önüne getirmek için içine tıkladım. Klavyeden yön ok tuşlarından geri ok tuşuna bastığımda burada yanıp sönen imlecin hareket ettiğini görebilirsiniz. Hatta daha da yakınlaşayım. Geri ok tuşuna tıkladım ve buradan çap simgesini ekledim.
Evet, buradaki ayakların aralıkları nedir? Bunları da size göstermek istiyoruz. Ayak aralıkları için e, merkezlerine çizgiler, yani center line'lar oluşturmamız gerekiyor. Merkezden merkeze uzaklıkları nedir? Bunun için buraya bir center line ve şuraya da şu şekilde bir artı olacak şekilde center line oluşturdum. Yine buraya geliyorum. Burada oluşturdum. Aynı şeyi burada da yapacağız. Evet, bunları oluşturduktan sonra dairesel kısımlarda center line'lar ölçü esnasında belirginleşiyor. Fakat dikdörtgensel yerlerde bu oluşmuyor. Şimdi arasındaki mesafelerin ölçülerini gösterelim. Tam birleşim noktasına tıkladım. Yine bunun da tam merkezini göstermekte. Bu ayaklar arasındaki mesafe teknik çiziminden yola çıkarak üç D modelini oluşturmuştuk. on iki nokta iki idi. Yine şu iki ayak arasındaki mesafe de tam on iki idi. Şu ayakla burayı da çizebiliriz isterseniz. Buraya tıkladım ve buraya tıkladım. Bu şekilde oluşturdum. Başka ne vardı? Bu ayağın bu kenara olan uzaklığı vardı. Bunu da çizelim. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bu kenara olan uzaklık bir nokta yirmi beş. Yine bu ayağın buraya olan uzaklığı merkezden merkeze kaçtı? Bunu da gösterelim. iki milimetre olarak görünmekte. Evet, şurası bir nokta dört milimetre olması gerekmekteydi. Burada ölçülerimizde bir sıkıntı var. Bunu da E S C tuşuna bastım. Tekrar bu ölçüyü seçtim. Bu ölçü noktasını tam şuradan olmasını istiyorum. Eğer buraya alabilirsek eğer. Yani şöyle aldığımda bunu yapıyor fakat farklı noktaları da seçebiliyor. Bu snap yakalama değerlerinden dolayı. Üstüne tıkladım. Delete tuşuna bastım. Tekrar ölçü için hatta şuradan linear dimension alacağım. Burayı seçtim. Burayı seçtikten sonra bu kenarı seçebiliyor muyuz? Şu köşeyi seçebiliyoruz. Köşeden yakaladım. Evet. Köşeden yakaladıktan sonra bunun değeri de bir nokta dört. Ben bunu biraz aşağıya taşımak istiyorum eğer taşıyabilirsem. Evet, şuradan noktalardan tutmak gerekiyor. Aşağıya taşıdım. Bunun datasheet'ine baktığımızda bizim datasheet'imiz vardı. Datasheet'i eğer bulabilirsem, yani şurada datasheet'imiz var. Datasheet sayfasına şöyle e, getirmek istiyorum. Bu ölçülerin tamamını yazmışız. Eksik olan bir kısım şu an için görünmemekte. Rölemizin de teknik çizimini gerçekleştirdik. Ölçülerini gösterdik. Son olarak da şuraya bir üç D modelini ekleyip tamamlamak istiyorum. üç D model için buradan izometrik görüntülerden bir tanesini seçeceğim. Şuradaki seçeneği seçiyorum. Şuraya bir yere yerleştireceğim. OK dedim. OK dedikten sonra buradaki çizimleri biraz sağa kaydıracağım.
Rölemizin de üç D modelinden yola çıkarak teknik çizimini Fusion üç yüz altmış ile oluşturmuş olduk.